Yarışmamızda sıra köpüklü pimpon oyununda ve ünlülerimiz arasında Zeynep Mansur hanımefendi var. Biz kayda girmeden önce kendisi Yavuz Seçkin Beyefendi'ye köpüğün yüzüne nasıl akşedilmesi gerektiği konusunda uzun uzun briefing verdi. Biz şimdi Yavuz'dan bu köpüğü Zeynep Mansur'un yüzüne sürme taktiğini öğrenmek istiyoruz. Evet Yavuz, söz sende.
Sert bir briefing aldım kendisinden. Öncelikle gözlüğü beğenmedi. Kendi gözlüğümü takabilir miyim dedi. Bir. İki, çeneme, yanağıma, burnuma bir de alnıma, yanaklarıma sürme dedi.
Egzajere etmeyi hiç sevmeyen bir ikilinin yanındayım. Çok teşekkürler.
Affedersiniz efendim, Yani artık elimizi korkak alıştırmayacağız bu işte.
Çok teşekkürler.
Tuluğ Çizgen hanımefendiden rica edelim.
Aman efendim, bağlamak mı?
Zeynep Mansur hanımefendinin ellerini lütfen bağlasın.
Çok iyi bağlarım.
Bu gözlük nasıl takılacak, eller nasıl bağlanacak, bu nasıl köpüklenecek ve
İyi mi? Bana mı diyorsun?
kirpikleriniz sebebiyle gözünüzü açıp kapatamıyorsunuz Zeynep Mansur. Keşke kirpiklerinizi çıkarsaydınız.
Gel ablacığım.
Kirpiksiz.
Evladım zinhar birazdan bulutların üstünde gezineceksiniz. Are you ready evladım? Hazır mıyız?
Hayır.
Hadi.
Köpükleyelim Yavuz Bey.
Hadi canım. Canım hepsi aklımda.
Sakın.
Larissa ağzı kapat.
Ağzıma sıkma.
Aa, kaçıyor.
Toplayacağım.